Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2020 Koenigsegg Jesko indirimini göstereceğim. Şimdi indirmeye geçelim. Buradan indir diyorsunuz. Ondan sonra buradan da indir diyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Buradaki Jesko 2020'yi açıyorsunuz. İçinde DLC Packs, DLC RPF olduğundan emin oluyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Şu Japonca yazan şeyi açıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz komple. Kopyala. Sonra kapatıyoruz bunu. Open V1. Open V1'i açtıktan sonra Mods Update, Update RPF Common Data. Buradan Edit Mod diyoruz. Evet diyoruz. Ya da F6 ile açın. Buradan Show in Mods, sol, bir kırmızı şey gelecek. Solda Show in Mod indirdiyseniz Show in Mods folder yazar. İndirmediyseniz Copy yazar. Her türlü soldaki ne tıklayın. Çıkarsa öyle bir şey. Buradan DLCXML'yi edit diyoruz. Açıyoruz. En sondakine enter yapıp CTRL V yapıyoruz. Ve bakıyoruz. Tamam. Save diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ondan sonra bu oyunumuzun kurulu olduğu yere geliyoruz. Buradan update x64 DLC Packs. Buraya Jesko 2020'ye atıyoruz. Ondan sonra mods update x64 DLC Packs yerine de atacaksınız. Yani şuraya bir dakika. Bunu da açacaksınız. Mods update x64 DLC Packs'e. Bir de buradakini atacaksınız. Sizin sadece şu ikisi vardır. Göstereceğim birazdan. Sizde sadece şu ikisi vardır. Atıyorsunuz işte buna da. Attık. Tamam, kapatabiliriz artık. Şimdi oyunu açalım ve direkt menüyle arabamızı spawn edelim. Ha, oyun açılsın, ben başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi F8'e iki kere tıklıyoruz. Menüyü açıyoruz. Vehicle Options, Vehicle Spawner, Favorites, Add New Vehicle Model. Buraya Jesko 2020 yazıp Enter yapıyoruz. <laughs> Ve çıktı. Buna da ben 2020 Jesko yazacağım. Siz istediğinizi yazın. Ah. Bu yanlış. Ve arada bir bazen spoilersız gelebiliyor ve aracımız geldi. Menu custom. Ben bir de modifiye edeyim bunu. Her neyse, aracımız böyle arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Aşırı iyi. Mesela hemen bir paint. Bam roll. Evet, çok şekil. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.